Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok farklı bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin adı simetri çalışması. Simetri çalışması da neydi? Önce biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Evimizde al, elimize aldığımız aynada baktığımızda kendimizi ters olarak oraya yansıdığını görüyoruz değil mi? Veya elmayı tuttuğunuzda aynaya ne görüyoruz aynada? Elma aynı şekilde oraya yansımış. Veya bir kalemi veya bir e, Lego'yu, oyuncağı tuttuğumuzda ne görüyoruz? Onun yansımasını aynada biz kendimiz görebiliyoruz. İşte bu simetri oluyor çocuklar. Gördüğümüz şeyin ters bir şekilde yansıması simetri olarak adlandırılıyor. Nasıl yapacağız? Ayna olmadan yapacağız çocuklar biz bu çalışmayı. Nasıl yapacağız? Legolarla ve kağıtla yapılan bir çalışma. Bunun için büyüklerinizden yardım almanız gerekiyor. Simetri çalışmasının örneğini büyüklerinizin yapması ve siz de onun yansımasını çizginin diğer tarafına yapmanız konusunda sizi yönlendireceğim ben. Peki bu etkinlik nasıl yapılacak? Şimdi onu göstereceğim size. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, simetri çalışmamız için gerekli olan malzeme bir tane kağıt. Kağıdın ortasına tam bir e, düz çizgi çizdim. Bu düz çizginin amacı bir ayna görevini görecek aslında. Nasıl bir önceki anlatmamda bahsetmiştim size, aynaya baktığımızda tam tersini yansımamızı görüyorduk. İşte bu da bizim aynamız olacak. Bir tarafa çizdiğimiz şekillerin diğer tarafta yansımasını gözlemleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce yapacağımız çalışmayı oluşturması için annemizden babamızdan destek almamız gerekiyor. Bunun için yardım isteyebiliriz. Öncesinde buraya bir çalışma yapalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben önce sarı bir ahşap koydum. Sonra bu şekilde geldi. Sonrasında bunu getirdim. Sonra küpümü getiriyorum. Benim evimde bu şekilde bloklar vardı. Ben bunları kullandım. Siz de evinizde böyle şeyler varsa kullanabilirsiniz. Legolarınız varsa onları kullanabilirsiniz. E, yoksa kağıttan şekiller üretip onlarla beraber çalışma yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi örüntü, e, çalışmamı oluşturdum. Bu çalışmanın tam tersi yansımasını çizginin diğer tarafında da görmek istiyorum ben. Öncelikle neyden başlamamız gerekiyor? Çizginin en yakınında olanını göreceğiz. Evet, sarı bir Lego. Diğer sarı Lego'mu bulduğum hemen yanına koyuyorum. Sonrasında ne var? Bir tane oyuk bir Lego var. Bakın o oyuk Lego'dan aynısından var. Tam tersini yapıyorum. Evet. Dışa bakıyor. Bu da dışa bakıyor. Onun yanında bir tane İnce bir legomuz var. Koyduk. Sonrasında bir küpümüz var. Küpümüzü buluyoruz hemen. Evet. Küpümüzü de koyduk. Sonrasında en sonda bir üçgenimiz var. Yeşil üçgen. Yeşil üçgenimizi de buraya koyuyoruz. Tıpı tıpını yapmamız gerekiyor. Çünkü biz aynaya baktığımızda oğlanın aynısını yansıtıyor çocuklar. İşte benim saçım sarıysa siyah yansıtmıyor veya gözüm e, siyahsa yeşil yansıtmıyor. Burada yeşilse burada da yeşil olması lazım. Burada sarıysa burada da sarı olması lazım. Burada yeşil üçgen varken burada yeşil bir daire olamaz. O yüzden aynı şekiller, aynı renklerde yansıması lazım. Bakın bu şekilde e, simetri çalışmamızı tamamladık. Bir tane daha örnek vermek istiyorum size. Bunu bozalım. Bu şekilde yarışma haline de getirebilirsiniz. Çok eğlenceli aslında. Öncesinde ben üçgen koymak istiyorum buraya. Sonrasında bir sarı Lego. Sonrasında oyuk Lego. Ama bu sefer bunu bu şekilde kodlamak istiyorum. Sonrasında böyle bir Lego. Aslında sarı ile yeşil aynı değil mi? Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Bir tane de küp. Evet. Bunun aynısını oraya yansıtmamız lazım. Hadi başlayalım. Üçgenimizi aldım çünkü çizgiye en yakın olan üçgen burada. Harika. Sonrasında aldım sarı Lego'mu koydum. Sonrasında ne var? Oyuk Lego. Oyuk Lego'nun oyuk kısmı iç tarafa bakıyor. Benim oyuk kısmım da iç tarafa bakması gerekiyor. Evet. Bir tane yeşil uzun Lego. Bir tane de küpüm. Acaba simetri çalışmasını doğru yaptım mı? Hadi aile büyüğümüzden yardım alalım ve onaylatalım. Evet, aynısı benziyor değil mi? Birbirine baktığımızda bir farklılık görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Bence oldu. Evet. Mesela bu böyle bir, birken çocuklar bunu böyle yaparsak bu bunun simetrisi olmaz. Çünkü bununla bu farklı oluyor. Mesela bunu buraya koyarsak bu bunun simetrisi olmaz. Bunu da nasıl ki bu şekilde ise diğer çizginin yansıdığı, yani aynanın diğer tarafına yansıdığında onun tam tersi olması lazım. Onun da simetrisi bu şekilde oluyor. Bunları farklı farklılandırabilirsiniz. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Dediğim gibi eğer ki e, legolarınız yoksa e, renkli kağıtlardan kareler, üçgenler, daireler yapabilirsiniz. O şekilde örüntüler oluşturabilirsiniz. Bunun tekrardan aranızda yarışma olarak e, en güzel, en hızlı kim yapıyor onun arasında bir oyuna çevirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.